Cebrail Aleyhisselam. Allah Allah. Sevgili dostlar, böyle bir insanın bulunduğu bir şehirde yaşıyoruz. Aynı toprağı paylaşıyoruz. Şu milletin büyüklüğüne bakınız. O bakımdan Tanpınar'ın dediği gibi İstanbul, Mekke, Medine, Kudüs'ten sonra İslam dünyasının dördüncü şehridir. Evet, İstanbul mukaddes şehirdir. Bir şüpheniz olmasın. Ordinarius Profesör, meşhur tarihçimiz Mükrimin Halil Yinanç bir yazısında diyor ki, Sultanahmet Sirkeci civarında yüzlerce evliya türbesi yerin altında kalmıştır diyor. İstanbul'un her tarafı öyle. Buralar da öyle, her taraf. Bir yerde bir sohbetteydik. Laf döndü dolaştı, bizden önce İstanbul'da oturanlara, Bizanslılara geldi. Yahu hocam dediler, bizim de böyle türbelerimiz falan çok. Acaba onların da böyle, yani Bizanslıların da tabi muhakkak tarihi mezarlıkları vardı. Acaba neresindeydi İstanbul'un Bizanslılara ait mezarlıkları? Hadi ben şimdi sorayım size. Bizanslılar nereye gömüyorlardı Allah, bu şehirde Allah aşkına? Var mı Bizans mezarlığı bilen? İşte aklıma hazırlık geldi. Müslümanlığı bıraktık, Bizans'a gittik hadi. Merak bu.
Katolik de zaten hocam.
He?
Katolik de herhalde Bizans hocam. Katolik kilisesi ve Katolik olduğu için Katolik
Hayır hayır tamam da.
Mezarlığı nerede?
Şimdi biz diyor Eyüp Sultan Mezarlığı, Merkez Efendi Mezarlığı, tarihi.
Bizans mezarlığı. Katolik şeyleri var ya, mezarlıkları.
Şu anda biz Bizans mezarlarının üstünde oturuyoruz biliyor musunuz?
Ha, olabilir.
Buralara mı geliyor?
Evet. Çünkü Bizanslılar, ilk Bizanslılar mezarlıklarını şehir dışına yapıyorlardı. Bu çemberli taşı da şehrin son sınırını belirlemek üzere dikmişlerdi. Buraya kadardı şehir.
Hmm.
Bu taraflar hep bir sürü Bizans mezarı var. Semavi Eyice Hoca'nın tespitlerine göre. Hatta bu çemberli taşın altında Hristiyanlığa ait mukaddes emanetlerin olduğu söyleniyor.
Kutsal kutu oradaymış.
Tabii.
Öyle diyorlar.
Şehir efsanesi.
Şehir efsanesi.
Bu mu acaba?
Ben çok severim şehir dinlemeyi.
<laughs> Kutsal kase.
Diğer bir Bizans mezarlığı Fatih Camisi'nin altı Havariyun Kilisesi'nin kalıntıları.
Kazılar esnasında Bizans lahitlerinin çıktığını gördük dedi Semavi Hoca. Evet. Şimdi kabul edelim ki biz 559 senedir burada oturuyoruz.
Onlar 1000 sene.
Onlar 1100 sene oturdular. Evet. Son Bizans kralı 11. Konstantin Dragazis'in mezar yerinin mezarının nerede olduğunu ben biliyorum. Hiç boşa merak etmeyin, söylemeyeceğim. Alın bunu. Neyse geç biz şimdi Eyüp Sultan'a gelelim.
Evet, Medine'ye gidelim.
Medine. Medine'den İstanbul'a bir çizgi çekelim. <clears throat> Niye geldi Eyüp Sultan Hazretleri buraya? Yol uzak, mesafe çok.
Yaş ilerlemiş.
Yaş ilerlemiş 80'in üstünde. O zamanki vasıtalar yürüyerek at sırtında, deve üstünde. İklim farkı var. Bunlar Yahya Kemal'in tabiriyle güneşin çocukları. İstanbul'u fethe gelen Emevi askerlerine öyle diyor Yahya Kemal. Güneşin çocukları. Burada şiddetli kışla karşılaşınca şok oldular diyor. Geri döndüler gittiler. Ertesi sene gelmek üzere. Güneşin çocukları. Güzel bir tabir. Onun için tavsiye ederim. Türkçeyi güzel konuşmak istiyorsanız efendim Yahya Kemal'i çok okuyalım. Tanpınar'ı, Ahmet Haşim'i. Sade lisanınız güzelleşmiyor. Bilgi alıyorsunuz. Enteresan. Ben neler öğrendim orada. Süheyl Hoca kitabında diyor ki İstanbul'da sahabe kabirleri 1950'de Demokrat Parti iktidara gelince o zamana kadar kapalı olan Eyüp Sultan Türbesi'ni açtı. Menderes'in resmi vardır. Ben eski resimlerde gördüm. Türbeye giriş türbenin içinde Menderes'in ve o zamanki vali Profesör Fahrettin Kerim Gökay'ın birlikte türbeyi açtıklarının resmi vardır. İstanbul'da o gün yer yerinden oynadı diyor. Millet hasret kalmış ya, Eyüp Sultan gibi bir zatın türbesi kapatılır mı? İstanbul'u alıp da bize hediye eden Fatih gibi bir hükümdarın türbesi kapatılır mı? Çok önemli. Evet, 50'ye kadar kapalıydı. Hatta 1942 yılında Eyüp Sultan Türbesi'nin avlusunda bulunan o meşhur tarihi çınarlardan birinde kestiler. Avluda tahribat yapıyor gerekçesiyle. Yazıklar olsun.
Hiç o çınar kesilir mi? O çınar türbeyle yaşıt, Fatih'le yaşıt, Akşemseddin'le yaşıt. Ama ne hikmetse bizde bir kesme asma hastalığı var. O hastalık bugün de devam ediyor. Eskilere gitmeye ne lüzum var? Daha dün denecek kadar kısa bir zaman önce tamirat neticesinde onarım sırasında Fatih Camii'nin çınarları kesildi. Avluda iki dev çınar vardı. En az 400 yıllık. Temellere zarar veriyormuş gerekçesiyle. Yine belki 2 sene oldu. Sultanahmet Camii'nin görüntüsünü bozuyor diye. Ta 2. Mahmut dönemi Çınar vakası dediğimiz vakadan kalma bir çınarın o Alman çeşmesine doğru uzanan o meşhur dalını kestiler. Dal dersem koca ağaç o. Heh. Yine
Beyazıt Camii, Çınaraltı.
evet, yine bir sene öncesine kadar Şehzadebaşı Camii'nin önünde ama yol üzerinde Vefa Lisesi'ne giderken köşede en az 400 yıllık bir çınar vardı. Çok hoşuma giderdi onun altından geçerken. Bir baktım ki çınar kurumuş. Yahu benim bildiğim çınar öyle birden kurumaz. En uzun ömürlü ağaçtır. Sonra soruşturdum, araştırdım. Ağacın kuruması için gerekli olan nesneyi dibine dökmüşler. Kurudu, keseceğiz. Gerekçe bu. Yine bir müddet sonra gördüm ki çınarı kesmişler.
Avluda da iki tane var. Kurumuş.
Evet, yazık. Allah aşkına kime zararı vardı o çınarın? Şu tramvayla giderken görürsünüz Gülhane Parkı'nın önünde demin söylediğim türbenin hemen yanı başında, yolun ortasında tarihi bir çınar var. O çınarın ismi nedir biliyor musunuz? Bağrına taş basan çınardır. Dikkat edin, bir delik vardır ön tarafında, parka bakan tarafında.
Kaldırım taşı.
Koca bir delik. Bir zamanlar orada bir taş vardı.
Kaldırım taşı.
He?
Kaldırım taşı.
Kaldırım taşı.
Yuttu onu. Yuttu onu yuttu.
Evet, yutmuş. Evet, taş yutan çınar diye bilinirdi.
Ama biliyoruz yani.
Evet.
Gördük o taşlı dönemini çok iyi biliyoruz.
Siz gördünüz, görmüşsünüzdür. Tabii ben hatırlayamıyorum taş döneminde.
Evet. Evet.
Evet, kitaplarda okudum.
Gördük, vardı hocam.
Şimdi eski İstanbul Belediye Başkanlarından operatör doktor
Cemil Topuzlu.
kim?
Cemil Topuzlu.
Cemil Topuzlu 80 Yıllık Hatıralarım isimli kitabında diyor ki, Tevsi-i Turuk dolayısıyla yolları genişletme gerekçesiyle oralarda birçok şeyler yaptılar, tahribat. Bu çınarı da kesecektim ama kıyamadım diyor. İyi ki kıyamadın. Birçok tarihi esere kıydın. Gülhane Parkı'nın kitabesini de kaldıracaktı. Yahya Kemal bir yazı yazdı, kör kazma diye. Ondan sonra vazgeçti.
Kör kazma bugün de devam ediyor. İşte çınarlar daha aklıma gelenler bunlar, daha çok çınar gitti. Şimdi bir şaibe, bir dedikodu, bir rivayet var. Üsküdar'da Mihrimah Sultan Camisi onarımda 3 tane çınar var avlusunda. Onlar da temele zarar veriyor gerekçesiyle kesilecekmiş diye duydum. Bir cinayet tabii. Yahu 400 senedir temele zarar vermemiş de şimdi mi verecekmiş? Yahut o çınarları dikenler bunu düşünememişler mi? Kültürümüz zayıf. Bilmediğimiz için saygısızlık yapıyoruz. Bütün tahribat cehaletten doğar. İyi niyetli olmak, muhafazakar olmak için neticeyi değiştirmez efendim. Ne demek muhafazakarlık? Neyi muhafaza ediyorsun, neyi etmiyorsun? Et hadi bakayım, muhafaza et işte. Neyse. Hani türbeye gidiyorsunuz, böyle dua ediyorsunuz ya Eyüp Sultan Hazretleri. Çınar var orada. Çınar ne? Duruyor. Böyle demir parmaklıklar içerisinde. O çınar meşhur, biliyorsunuz onu. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u alınca Akşemseddin Hazretlerine, hocam burada meşhur sahabe Eyüp Sultan Hazretlerinin metfun olduğunu, kabrinin buralarda bir yerde bulunduğunu biliyoruz. Ama hiçbir işaret yok. Nasıl bulacağız, nasıl edeceğiz? Uzun macera, güzel macera. Bir rivayete göre Fatih'le beraber o bölgede dolaşırken, ki oralar bağ bahçe. Yine Süheyl Ünver'in anlattığına göre Bizanslar zamanında orası küçük bir köy diyor. Evet. Ama sonraları gayrimeskun. Yani insanlar oturmuyor. Bağ bahçe, mera. Efendim, o bölgede dolaşırken bir çobana rastlamışlar. Koyunlarını otlatmakta olan bir çobana. Ona durumu anlatmışlar. Böyle bir mezarın olup olmadığı konusunda bilgin var mı? Çoban bilmiyorum demiş. Yalnız parmağıyla göstermiş. Şu kısma gelince koyunlar orada otlamıyorlar. Oraya basmamak için ikiye ayrılıyorlar, ileri öyle geçiyorlar demiş. Orada bir işaret var. Bir rivayete göre orası kazılıp bulunuyor. Eyüp Sultan Hazretlerinin mübarek naaşı. Ama kuvvetli rivayet şöyle. Yine Akşemseddin Hazretleri Fatih Sultan Mehmet'le birlikte böyle keşif gezileri yaparken o bölgede Akşemseddin Hazretleri seccadesini rastgele bir yere seriyor.
İki rekat namaz kılıyor. İkinci rekatın son secdesinde, dikkat buyurunuz, ikinci rekatın son secdesinde başını bir saat secdeden kaldırmıyor. Bir saat başınızı secdede tutun bakayım, tutabilecek misiniz? Laf bu. Bir saat değil de 5-10 dakika tutun, iyi geliyormuş sağlığa, kan deveranı bakımından. Şu ibadetin en makbul anı secde anıdır. Abdülhak Hamid mesela, şairi azam Abdülhak Hamid kendisi söylüyor. Benim amelim zayıf diyor, ibadetim yok, imanım var da diyor. Ama Lüsyen Hanım'ın anlattığına göre efendi diyor, her akşam yatmadan önce bir saat secde yapardı diyor. Benim bir kitapta bir makale var, Abdülhak Hamid'in secdeleri diye. Evet. Lüsyen Hanım'ın hatıraları çıktı dergah yayınlarından, okuyun da görün. O da öyle ibadet ediyormuş. Neyse. Bir saat başını secdeden kaldırmıyor. Bir saat sonra büyük bir heyecanla Akşemseddin Hazretleri başını secdeden kaldırıyor. Devletlü hünkârım müjdeler olsun, seccademizi tam da efendinin üstüne sermişiz. Buradadır diyor. Buradadır kabri, medfun. Derhal ferman sadır oluyor. Orası kazılacak ama ertesi gün kazılacak. Vakit akşam olmuş. Padişah emir veriyor. Buraya bir işaret koyalım. Yarın kazalım. İki tane çınar fidanı dikiyorlar. İşaret olmak üzere. Çınar fidanları dikilirken de Fatih Sultan Mehmet Akşemseddin'e amiyane tabirle söyleyeyim, çaktırmadan yüzüğünü çıkarıyor parmağından, o işaret edilen iki çınarın arasındaki toprağa gömüyor. Ondan sonra efendim, ertesi gün sabah geliyorlar. Dur, ertesi gün sabah gelmeyelim, biraz tehir edelim onu. Gece yarısı Fatih Sultan Mehmet itimat ettiği yakınlarından birine bir ağaya emir veriyor.